Merhaba, bu videoda Inventor H S M'de kütük oluşturmadan bahsedeceğiz. Görüldüğü gibi ekranda bir parçamız mevcut. Kütük oluşturabilmek için üstteki toolbar'dan Setup sekmesine dokunmamız gerekmektedir. Sekmeye dokunduğumuz zaman programın parçaya bir kütük ve koordinat sistemi atadığını görüyoruz. Koordinat sistemindeki değişiklikler ve parça üzerindeki kütüğün, e, payları ve değişiklikleri üzerinde kendi parametrelerimizi sağlayabilmemiz için solda alış-, açılan, e, ürün ağacını incelememiz gerekmektedir. Açılan ürün ağacında ilk sekmemiz model sekmemizdir. Görüldüğü gibi model sekmemizde Work Coordinate System, yani koordinat sistemimiz, çalışma sistemimiz atanmış durumda. Orientation kısmı koordinat sistemimizin, e, yönlerini tayin ettiğimiz kısımdır. Model Orientation kısmında göründüğü gibi Z yukarıda, X ve Y, e, tezgahtaki konumunda, e, standart olarak görünmektedir. Ola ki, e, koordinat sistemini değiştirmek istediğiniz zaman buradaki seçeneklerden, e, hangisini değiştirmek istiyorsanız, örneğin Select Z Axis Plane and X Axis dediğimizde şu şekilde buradaki kenara dokunup Z eksenimizi ve buradaki kenara dokunup X eksenimizi değiştirdiğimizi görebiliyoruz. Biz şu an Model Orientation deyip, e, koordinat sistemimizi kütüğümüzün üstüne alacağız. Hemen altında Origin kısmımız mevcut. Origin kısmımız ise koordinat sistemini parçanın üzerine mi, herhangi bir noktaya mı, yoksa kütüğün üzerinde herhangi bir noktaya mı, e, tanımlamamız gerektiğini, e, bize seçenekler halinde sunar. Stop Box Point şu an işaretli ama seçeneklerimizi inceleyelim. Model Origin denildiği zaman parçamızın orijinine çalışma sistemimizi, koordinat sistemimizi bırakır. Selected Point dediği zaman ise parça üzerinde herhangi bir nokta yakalamamızı sağlar ve, e, koordinat sistemimizi buraya bırakmamızı sağlayabilir. Model Box Point dediğimizde yine parça üzerinde, e, sıfırlama noktasını koyabileceğimiz, yani koordinat sistemini bırakabileceğimiz noktacıklar oluşturur ve buralara koordinat sistemini bırakmamızı sağlar.
Ve bir diğeri olan aslında programın default olarak getirdiği Stock Box Point ise oluşturulan kütük üzerinde koordinat sisteminin bırakılacağı noktacıkları yakalar ve bizim burada bunları seçebilmemizi sağlar. Örneğin şuradaki noktaya sıfırlama noktasını yani koordinat sistemini bırakabilirim. Seçim işlemlerini bu şekilde noktacıkları yakalayarak da yapabilir ya da şuradaki Bounding Box Point kısmındaki Top Center, Middle Side, Middle Corner gibi seçeneklerden de yakalamamız mümkündür. Bu da kolay seçme yöntemlerindendir. Biz e, Top Center diyerek kütüğün üst orta noktasına e, koordinat sistemini bırakacağız. Aşağıda görünen model sekmesi eğer sayfa üzerinde farklı parçalar var ise ve modelinizi tanıtmanız gerekiyorsa kullanacağınız bir e, seçenektir. Kullanabilmenin yolu buradaki ok işaretine dokunarak parçanızı tanıtmak. Aynı şekilde parça üzerinde ya da sayfanızın üzerinde fikstür ve aparatlarınız varsa yine aynı şekilde oka dokunarak seçim yapıp tanımlama yapabilirsiniz. İkinci sekmemiz olan stok kısmına geliyoruz. Stok kısmında stok modumuz box, yani kutu olarak e, kütüğümüzü tanımlayacak. Stock offset mode ise e, kütüğümüzün payını nasıl tanımlayacağımızı seçmemizi sağlar. Buradaki seçeneklerde no additional stock dediğimizde parça üzerinde herhangi bir pay olmadığını, add stock to sides and top bottom dediğimizde side'da, top'ta ve bottom'da istediğimiz değerleri verebileceğimizi, yani örneğin e, üstten bakar isek side offset dediğimizde buradaki değeri iki milimetre yapar isek bütün e, yanlardan iki milimetre offset bırakacaktır. Aynı şekilde bottom'dan baktığımız zaman top'ta vereceğimiz değer de yine aynı şekilde e, pay vermemizi sağlayacaktır. Aynı şekilde bottom'da da bu değeri sağlamamız mümkün. Parçayı yani kütüğümüzü e, farklı seçeneklerdeki paylara bölmek istediğimizde, daha doğrusu paylarımızı değiştirmek istediğimizde, her tarafta farklı paylar vermek istediğimizde ise add stock to all sides dememiz gerekir. Burada dikkat ederseniz eksi x, artı x, eksi y, artı y, eksi z ve artı z olmak üzere bütün yönlerimiz e, ayrı ayrı seçilmiş durumda. Burada vereceğiniz değerlere göre kütüğünüzü e, istediğiniz ölçüde oluşturmanız mümkündür.
Biz burada Add Stock to Size and Top Bottom deyip e, değerlerimizi vereceğiz. Bir sonraki sekmemiz ise Post Process sekmesidir. Post Process sekmesinde e, post prosedürünüzün ismini buraya yazabilir. Koordinat sistemine bir offset verebilir post prosedürde. Ya da çoklu koordinat sisteminiz varsa buradaki tiki işaretleyip buradaki e, seçeneklerden de offsetinizi vermeniz mümkündür. Biz OK dediğimizde e, kütüğünüz oluşturulacaktır. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.